Yukarıdakiler silahla öldürmez. O dünyada iki kelime fırlatırsın ortaya. Onlar büyür, onlar öldürür. Kelimeler yukarıdan aşağı doğru iner. En yukarıdaki iki kelime eder. En aşağıdakiler infaz eder. Hep böyle olur. Savaşlar böyle biter. Kanla, kavgayla değil. Yukarıdakiler rica eder, eskiler her şeyini kaybeder.
Sağ ol.
Tamam ya, tamam tamam hadi. Hoş geldin Tevo. Hatırımı sormaya mı geldin? Yoksa Ezel mi gönderdi ha?
İkisi de dayı.
İyi, otur bakalım. Yeğenime güzel bir çay getir bakayım. Oo, ha, bak ne diyor şurada. Katip Çelebi.
Dayı bu şimdi geldi. Sana hizmet ettim diyor, para istiyor. Ne yaptın diyorum, ben seni korudum diyor. Ama ben istemedim ki.
Konuşma lan! Hoca sen bu işleri bilirsin. Ben bunu koruyacağım, bu da bana ödeyecek.
Kimden koruyacaksın?
Büyük balıktan hoca. Büyük balık bunları ham diye yutar. Bilirsin sen onları.
Bilirim. Kardeşimiz haklı.
Etme Ramiz Bey.
Şimdilik ben vereceğim o parayı. iki yüz elli yeter mi?
Senin güzel hatırın abicim. Sağ olasın hocam. Aynı yolun yolcusuyuz. Sevdim ben bu racon işini.
Bir dakika. Şimdi sen o paranın iki katını bana geri vereceksin.
Neden?
Koruma için güzel kardeşim. Korumazsam eğer büyük balık gelip seni yutar.
Büyük, büyük balık kim ya?
Büyük balık o benim işte. Hadi. Hadi. Beş yüz. Beş yüz.
Al bakayım sen şunu.
Sağ ol dayı.
Bir daha seni buralarda görürsem ham ederim ona göre. Hadi gazla gazla hadi. Hadi. Ezel'e sakın bir şey söyleme. Ben çıkana kadar.
Nereden çıkana kadar değil?
Ramiz Bey?
Sizi biraz misafir edelim.